Sen bana yaptın. Kakao yaptın bana. Al videodan.
Teşekkürler. Ama bu ne?
Bu özel karınca. Ve ben, hem de bunu şey verdi, arkadaşım verdi. Ben havaya uçmuşsun.
Yes, teşekkür ederim. Ay, üç tane hayvanım var.
Üç tane. Nedir mi dört tane?
Nasıl, nasıl bırakıyorsun hayvanlarını Zehra?
Ama benim öğretmenim vakı yok çünkü şey video çekiyor. Videoda onu öğretmen. Ya ya ne oluyor? Allah. İnternet kafayı mı yiyor bence? Bence internet kafayı yiyor. Of, haydi bizim videomuz bu kadardı.
Zehra nasıl satıyorsun hayvanını?
Bu kadarına bu kadardı videomuz.
Zehra.